Merhaba, ben Melisa. Ben yıllardır kitap okuyorum. Son yedi sekiz yıldır, hatta dokuz yıldır da yılda yaklaşık kırk beş elli kitap okuyorum. Yani şu ana kadar beş yüze yakın kitap okudum hayatım boyunca. Sayısını hatırladığım bunlar tabii. İlkokul ve ortaokulda oturdu, okuduklarımı açıkçası hatırlamıyorum. Okuduğum kitapları. Bunu söylüyorum çünkü şundan bahsetmek istiyorum. Bugün sevmediğim kitaplardan bahsedeceğim zaten. Başlıkta da gördünüz siz. Ama öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Bu kadar çok kitap okuyunca, e, okuma yazmayı öğrendiğimden beri kitap okuyorum. Ve seçtiğim kitapları sevip sevmeyeceğimi öngörebiliyorum. Yani konularına bakarak ya da insanların öneri tarzına bakarak, öneren insanlara bakarak bir noktada e, bir kitabı sevip sevmeyeceğimi, hatta bazen kapağına bakarak bile sadece bunu anlayabiliyorum. Bu yüzden e, çok sevmediğim kitap olmuyor benim. Bu videoda ona yakın kitap anlatacağım. Yani sevmediğim kitaplar yak bu kadar benim yaklaşık. Ama bu saydığım, göstereceğim on kitap hiç sevmediğim kitaplar. Yani benim için hiçbir şekilde olur yok bu kitapların. Ve defterimi aldım, listeledim <laughs> bazı kitapları. Şöyle bir kitaplığıma baktım ben neleri hiç sevmiyordum falan diye. Elimde olan kitaplardan birinden başlayacağım. Bu yazar ben daha önceki videolarımda gösterdim. Evet, Barış Bıçakçı'dan Aramızdaki En Kısa Mesafe. Ama ben yazarın üç kitabını daha okudum. Veciz Sözler, Bizim Büyük Çaresizliğimiz ve Sinek Isırıklarının Müellifi. Bu üç kitabını daha okudum. Veciz Sözleri biraz sevdim. Ama diğer iki kitabını ve bu kitabı hiç sevmedim. Bu yazarın kalemi çok sıkıcı geldi bana. Yani bana hiçbir şey hissettirmedi. Asıl sorun e, bence burada başlıyor benim için bir kitap okurken. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz, e, bana hiçbir şey hissettirmedi bu kitap. Ve hiçbir şey düşündürmedi de. Yazarın kalemini çok sıkıcı buldum. Bunu oku- ilk okuduğum kitapta anlamadım bu arada ben Barış Bıçakçı'yı niye sevmedim. Bir şans daha vermek istedim çünkü çok sevilen bir yazar. Ve çok sevilen Türk bir yazar olduğu için de daha çok üstüne düştüm ben açıkçası. Üç kitabını daha okudum. Ama artık onların da hiçbirini sevmeyince anladım ki evet, biz Barış Bıçakçı'yla bizim yıldızımız uyuşmuyor yazım tarzıyla. Bu kitabı hiç sevmedim. Sırada romantik bir kitabımız var. Biraz farklı türlerden e, sevmediğim kitaplar olacak bu videoda. Tatilde Tanıştığımız İnsanlar, Emily Henry'den. Ben romantik tarzda kitap okumaya, romantik türde kitap okumaya geçen yılın başlarında başladım. Ve Emily Henry'nin, aynı yazarın Kitap Kurtları isimli bir kitabıyla başladım. O mavi kapağa sahip bir kitap. Belki görmüşsünüzdür. Çok sevdim. O kitabı o kadar çok sevdim ki romantik türde kitapları aldım ve onları okumaya başladım. Yazarın bu kitabını ama hiç sevmedim. Çünkü bu kitapta bence romantizm adına bir şey yoktu. Yani e, iki karakter arkadaşlar, birbirlerini seviyorlar ama bundan emin değiller. İşte başka birileriyle birlikte oluyorlar, başka birileriyle sevgili oluyorlar. Birbirlerini kıskanıyorlar. Ama yani bu o kadar saçmaydı ki. Yani anlattığım şeyler saçma değildi. Yani bu kitabın içinde olan şeyler o kadar saçmaydı ki en başından beri sonunda ne olacağı belliydi. Yani neden bu kadar çok şey yaşadınız? Çok büyük bir iletişim eksikliği vardı. Benim bu kitapta en sevmediğim şey ve başka kitaplarda ya da dizilerde, filmlerde de en görmeye tahammül edemediğim şey iletişim eksikliği. Kendi hayatımda da muhtemelen bununla ilgili bir sorunum var. <laughs> O yüzden.
O kadar, o kadar büyük bir iletişim eksikliği vardı ki iki karakter arasında. Yani oturup insan gibi bir konuşsalar, tamam mı? Çözecekler yani bu sorunu. Hani on yaşında çocuk da değiller bu kitaptaki karakterler. Bu yüzden bu kitabı hiç sevmedim. Kurgusunu hiç sevmedim. Anlatılan konuyu hiç sevmedim. Karakterleri hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Hiç ama hiç sevmedim bu kitabı. <laughs> Evet. Bir, ta- bir tane de son zamanlarda okuduğum bir psikoloji kitabından bahsedeyim. Wilhelm Schmidt'ten Salınmak kitabı. Ben Wilhelm Schmidt'ten daha önce e, Kendiyle Dost Olmak kitabını okudum. O da böyle ince bir kitaptı. Yine iletişim yayınlarından çıkıyor ve çok sevdim onu. Onu o kadar çok sevdim ki işte e, bunu görünce bir de hayattan sevinç duyma sanatı falan diyor. Böyle çok ilgimi çekti. İhtiyacım olan da bir şeydi bu ara. O yüzden de merak ettim açıkçası. Ama bu kitap hiçbir şey anlatmıyor. Bakın bu kitabın anlattığı şey ne? Ben şimdi size seksen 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 beş sayfa bu kitabı özetleyeceğim. Bu hayatta çıkışlar olduğu kadar inişler de vardır. Her şeye rağmen yaşama tutunma, yaşama tutunman gerekiyor. Yaşamdan sevinç duyacak bir şeyler bulabilirsin. Bu kadar. Bunu bir salıncak metaforuyla anlatmış yazar. Ben de çalışmadı. <laughs> Yani anlattığı şeyler çok sıkıcıydı. O kadar sıkıldım ki seksen seksen beş sayfalık bir kitap ama o kadar sıkıldım ki okurken. Yani yazar ne demek istediğini bence bilmiyormuş da o yüzden anlatamamış gibi geldi bana. Yani beş üzerinden birlik bir kitap. Bana hiçbir şey katmadı. Hiçbir şey düşündürmedi. Hiçbir şey hissettirmedi. Hiç sevmedim bu yüzden. Yani maalesef. Maalesef hiç sevmedim. Ardından elimde olmayan kitaplardan birinden bahsedeyim. Han Kang'ın Beyaz Kitap isimli kitabı, muhtemelen resmini zaten buraya koydum. Çok meşhur bir e, kitap bu. Yazar Nobel Edebiyat Ödülü aldığı için zaten son dönemde özellikle e, son aylarda çok meşhur bir yazar. Yayın evi hangi yayın evinden çıkıyordu hatırlamıyorum ama o yayın evi zaten e, diğer kitaplarını da çevirmeye başladı yazarın. Ama bu beyaz kitap hiçbir şey anlatmıyordu. Bak bu videoda biraz e, acımasız mı oluyorum yazarlara ve kitaplara karşı bilmiyorum ama geri dönüyorum. Bu beyaz kitapta dediğim gibi bana hiçbir şey hissettirmedi. İşte alt metni çok doluydu. İşte falan filan yazanları gördüm yani yorum olarak. Bence bu kitabın bir alt metni yoktu arkadaşlar. <laughs> Yani şimdi ben beş yüze yakın kitap okudum dediğim gibi. Bunu bir kere daha söylüyorum. Ee, okudum yani kitap. Ben okuyorum. Farklı türlerde kitaplar da okuyorum. Kurgu okuyorum, kurgu dışı okuyorum. Ee, işte psikolojiyle ilgili kitaplar okuyorum. Dini kitaplar okuyorum. Sadece İslam olarak değil, Yahudilikle ilgili de, e, tarihle ilgili kitaplar okuyorum. Okuyorum yani. Gerçekten. <laughs> Bana inanın. <laughs> Ama e, yani alt metin ne demek olduğunu da biliyorum bu yüzden. Yani bu kadar çok kitap okuduğum için. Edebi olarak alt metni dolu olan eserleri anlayabiliyorum. Her ne kadar tabii ki her kitabın alt metnini yüzde yüz bir şekilde anlayamıyor olsam da, ki bence hiç kimse her kitabın alt metnini yüzde yüz bir şekilde anlayamaz. Ama anlıyorum yani. En azından diyorum ki ha ben anlamadım ama burada bir alt metin var diyorum. En azından. Bu kitapta hiçbir şey yoktu. Yani bu kitap hiçbir şey anlatmıyordu. Ve insanların neden bu kitabı bu kadar çok sevdiğini hiç anlamıyorum. Gerçekten. <laughs> Bana kızmayın ama anlamıyorum yani. Ne yapayım?
Bu da benim fikrim. E, bu yüzden yazarın başka kitaplarını da okumayı düşünmüyorum. E, dili beni hiç çekmedi. Yani gerek yok. Sevdiğim bir sürü, e, seveceğimi düşündüğüm bir sürü kitap var. Onları alıp okuyacağım. E, kitaplardan biri de buydu, o beyaz kitaptı. Yine elim, elimde olmayan e, bir kitaptan bahsedeyim. Bir klasik katayım araya. Muhtemelen bu konuda da biraz e, karşıt görüşler vardır bana. Çünkü çok sevilen bir eser. Victor Hugo'nun, evet Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu. Ben Victor Hugo'dan bu kitabı okumadan önce e, Bir İdam Mahkumunun Son Günü'nü okudum. O kadar güzeldi ki bakın. O kadar güzeldi ki o kitap. Yani yazarın dili, üslubu, e, o kurgusu zaten, e, karakterin hissettikleri bana o kadar çok geçti ki. Çok sevdim o kitabı. Bu yüzden de Notre Dame'ın Kamburu kitabını da çok sevildiğini bildiğim için öne çektim ve okudum. Hmm, ama hiç sevmedim. Çünkü bence şu yüzden sevmedim. Bu kitabın ilk başlarında yaklaşık bir yüz sayfada, en az yüz sayfada yazar Paris şehrini anlatmış, tamam mı? Ama böyle o şehirdeki insanları falan değil, binaları. Ve bütün kelimeler Fransızca, bütün binaların isimleri Fransızca doğal olarak. Çünkü Fransa'da. Bütün binaların isimleri, bütün sokakların isimleri Fransızca olduğu için ve yazar o sokakları, o binaları anlattığı için okuyamadım, anlamadım ben. Yani çok sıkıldım. Hani sanki bir şehrin mimarisiyle ilgili bir kitap okuyormuşum gibi geldi. Ama o mimaride de o mimarinin altını anlatmıyor da yazar. Yani binaları ve sokakları anlatıyor. Yani çok sıkıldım ve bu yüz sayfa sürüyor. Bakın beş on sayfa olur, yirmi sayfa olur. Okey, sorun yok. Ben her türlü betimlemeyi okurum. Yani bilinç akışı tekniğiyle yazılan kitapları da okurum. Sıkılmam. Ama bu kitapta o kadar çok bina, sokak ismi vardı ki ve bunlar Fransızca olduğu için de hiçbir şey anlamıyorum. Zaten okuyamıyorum kelimeleri. Ve sürekli ard arda, ard arda, ard arda, ard arda olduğu için çok sıkıldım. Hayatımda ilk defa bir kitap okurken kitabın sayfalarını atladım. Yani o sayfanın, o, o kitabın olduğu gibi o sayfalarını atladım ben. Çünkü okumamın hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey anlamıyorum. Kitaba devam ettim ama kitabı bitirdim de. Ve sevmedim kitabı. Yani çok yüksek ihtimalle de e, o sayfalarında çok bunaldığım için kitabı sevmedim. Belki o noktada bıraksaydım, başka bir zaman oradan sonraki sayfalarından devam etseydim kitabı severdim. Ama o kadar çok bunalttı ki kitap beni o sayfalarıyla. Hiç sevmedim. Sevenin neden sevdiğini anlayabiliyorum bu arada. Sonrasındaki hikaye açısından gerçekten anlayabiliyorum. Ama beni çok boğdu. Hiç sevmedim. Gerçekten çok bunaldım yani. Yazarın başka kitaplarını okurum bu arada. Çünkü dediğim gibi üslubunu sevdim, yazım tarzını sevdim. Ama bu kitapta beni bu anlattığım az önceki bahsettiğim mevzu çok canımı sıktı. Çok sıktı beni yani. Gerçekten sıktı ve okumamı durdurdu epey. Bu yüzden sevmediğim bir kitap oldu. Evet, şimdi yine çok sevilen bir dönemin bütün kitap hesaplarını, bütün platformları, sosyal medya platformlarını sallamış bir kitap Yaşamak. Yani hiç kitap okumayan biri bile bu kitabın kapağına bakıp der ki evet bu kitap bir ara çok meşhurdu.
Bir arkadaşım hediye etti bana. Çok teşekkür ederim ona bu arada. Kitap hediyesi, kitap hediye edilmesi benim en sevdiğim şeydir, en sevdiğim hediyedir. Ama hiç sevmedim <laughs> bu kitabı. Yani bu kitaptaki bir ana kara, bakın kitapta üzüntülü çok fazla olay oluyor. Hatta kitap baştan sona kötü olaylar silsilesi halinde gelişiyor. Bütün olaylar. O kadar kötü olay oluyor ki artık bir noktadan sonra dedim ki yeter. Hani bir insanın, bir ailenin başına hiç mi iyi bir şey gelmez? Bakın bir tane. Yani bir tane, ufacık bir tane iyi bir şey gelsin. Yok. Kitap baştan sona kötü e, şekilde, yani kötü olaylara dayanarak yazılmış bir kitap. Benim Türkçe bazen yetmiyor. <laughs> e, ama ben hiç üzülemedim kitapta. Ha, bu kadar üzüntülü şey oldu. Hiç üzülemedim. Çünkü ana karakterine o kadar sinir oldum ki bakın. Ben herhalde daha bu zamana kadar e, hiç bir karakterden bu kadar nefret ettiğim olmamıştı. Yani işte böyle kötü karakterlerden falan nefret etmem ben yani. Okuduğumuz kötü karakterlerden, işte villainlardan falan nefret etmem. Sevmem, okey derim. Ama nefret ettim. Bu kitaptaki baş karakterden, tam adını hatırlamıyorum. Fugui. Nefret ettim. Bakın o kadar kötü bir insan ki. Yani her şey bu adam yüzünden. Anlıyor musunuz? <laughs> Her şey bu adam yüzünden. Hiç sevmedim kitabı. Yani e, anlattım az önceki bahsettiğim şeylerden dolayı. Kitabı hiç sevmedim. Kitabın başından sonuna kitabı sinir olarak okudum. Yani baş karakteri sinir olarak okudum. Bu yüzden diğer karakterlerin başına gelen kötü şeylere üzülemedim bile. Hiç sevmedim bu kitabı. Yani bir kitap ne kadar sevilmez o kadar sevmedim bu kitabı. Hani seven olabilir. Neden, insanlar neden sevdiklerini de bir noktada anlayabiliyorum. Ama ben hiç sevmedim. Yani hiç benlik bir kitap değil. Hiç sevmedim. Hiç ama sıfır. Evet, bir sonraki kitabımız hı, yine elimde olmayan bir kitaptan bahsedeceğim. Yine e, bir zamanların sosyal medyada çok fazla sevilen bir kitaptı. İnsanın Anlam Arayışı, Viktor E. Frankl'ın. Şimdi ben bu kitabı insanların niye bu kadar çok sevdiğini bir noktada anlayabiliyorum. Çünkü yazarın başına gelenler gerçekten çok kötü şeyler. Yani toplama kamplarında tutulmuş yazar. Orada gördüğü, orada yaşadığı şeyler, orada gördüğü muamele o kadar kötü ki yani insanlık dışı. Zaten e, şimdi ke- bazı kelimeleri, özel isimleri falan söyleyemiyorum videoda. Çünkü YouTube onlara sansür atıyor. Engelliyor yani o videoları. O yüzden e, bahsetmeyeceğim ama zaten toplama kampı dediğimde neden bahsettiğimi anlamışsınızdır e, birçoğunuz diye düşünüyorum. O yüzden çok kötü yazarın yaşadıkları. Evet, gerçekten çok kötü. O kadar kötü bir noktadan çıkabilmesi de e, ne kadar iyi bir mentalle çıktı bilmiyorum ama yani kolay bir şey değil. Bakın buraya kadar anlıyorum. Ama bu kitap işte insanın benim hayatımı değiştirdi. İşte her şeye bakış açımı değiştirdi falan Diyebileceğim bir kitap değil benim asla. Yani çünkü yazarın dili, anlatış şekli böyle çok wow değil. Çok düz, sıkıcıydı yani. Çok düz ve sıkıcıydı. Bu yüzden de ben kitabı okurken çok fazla hissetmedim. O yazarın kendi yaşadıklarını anlatıyor zaten ama onun yaşadıklarını tam hissedemedim yani. Daha önce konuya hakim olduğum için, Yahudiliği bildiğim için, araştırdığım için kendim bireysel olarak Yahudilerin yaşadıklarını biliyorum. Şu an yaşattıklarını da biliyorum. O kadar çok şey yaşadılar ve şu an yaşatıyorlar. Ve beni hiç etkilemedi. Yani bunun bu kadar büyük bir işte kişisel gelişim ya da psikoloji e, alanında yazılmış en iyi kitaplardan biri olduğunu söylenmesi, bu kadar popüler olmasını falan da çok anlamadım yani. Ben beni etkileyen bir kitap olmadı. Tekrar dediğim gibi. Belki beni etkilememesinin sebebi bu konuda zaten daha önce çok fazla şey okumuş olmam olabilir. Yani bu da benim sevmediğim kitaplardan biriydi. Yani seven insanlar neden sevdiğini evet anlayabiliyorum. Ama e, bana göre çok basit kalmış bir kitap. Yani beni etkileyen bir kitap olmadı maalesef. Şimdi bir psikoloji kitabından bahsedeceğiz. Evet, bence bu kitabı göstermemi kimse beklemiyordu. Çünkü bu kitap hakkında olumsuz tek bir kelime bile söyleyen bir insan görmedim ben. Bir ara bu çıktığı zaman mı artık tam olarak yılını hatırlamıyorum ama çok meşhurdu. İnanılmaz. Herkes e, özellikle psikolojiyle uzaktan yakından biraz ilgilenen herkes bu kitabı çok fazla öneriyordu. Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur e, kitabı. Altın çizdiğim çok fazla yer var. Ama e, onların çoğu yazarın kendi kelimeleri değil. Şimdi anlatacağım. Bu kitapta bir kere benim sevmediğim ilk şey, e, ilk sayfalardan itibaren bunu fark ettiğim bir şey. Yazar başka yazarlardan, işte başka psikiyatrlardan, başka psikologlardan o kadar çok alıntı yapıyor ki. Kitaplarda alıntı olması çok normal. Özellikle de psikoloji kitaplarında ki Alice Miller da kendi kitaplarında Gabor Mate, umarım böyle okunuyordur yazarın ismi. O kitaptan, o yazardan çok fazla alıntı yapar. Yani alıntı çok fazla değil de alıntı yapar yani. Ama bu kitap o kadar çok alıntı yapmış ki bakın sayfalarca. Yani ben kitabı okurken dedim ki tamam artık yeter yani. Hani birazcık da ben yazarın kendi düşüncelerini okumak istiyorum. Onları duymak istiyorum. Hani bu kadar başka yazarlardan, başka psikiyatrlardan, başka psikologlardan bahsettiğin yeter yani artık diye diye okudum bu kitabı başından sonuna. Özellikle Alice Miller çok fazla kez geçiyor bu kitapta. Yani ben eğer Alice Miller'ın bu kadar çok düşüncesini okumak istesem gidip Alice Miller okurum ki zaten okudum da. İki kitabını okudum. Beden Asla Yalan Söylemez ve Yetenekli Çocuğun e, Dramı mıydı? O iki kitabını okudum. Özellikle Beden Asla Yalan Söylemez'i çok sevmiştim. Hatta o kitabında işte Gabor Mate e, diye bir yazarın Vücudunuz Hayır Diyorsa kitabından bahsediyordu yazar. E, mesela onu da merak edip aldım. Onu da okuyacağım. Yani bir, ben zaten Alice Miller okudum. Tamam, biliyorum onu. Tekrar okumak istersem gidip onu okurum. Ama yani neden e, yazar bu kitapta bu kadar çok alıntı yapmış bilmiyorum. Çok bunaldım okurken. Yani yeter artık dedim, hani tamam ben artık yazarın kendi şeylerini okumak istiyorum. Bu beni zaten baştan sona okurken çok demoralize etti ve yani kitabı çok bıraka bıraka okudum açıkçası.
Devam, devam etmemi zorlaştırdı yani kitaba. İkinci olarak da yine kitabın başından sonuna kadar fark ettiğim bir şey var ki kitap yazar e, bu kitabı yazarken çok üstenci bir bakışla yazıyor. Yani e, şöyle, ben de öğretmen olduğum için e, bana şöyle geldi. Belki de öğretmen olduğum için bana böyle geldi. Sanki bir öğretmenmiş kendisi ve karşısındaki öğrencilerine bir şey anlatmaya çalışıyormuş gibi ama bunu normal bir şekilde yapmıyor. Bunu karşıdaki ne üstten bakarak yapıyor. Anlatmak istediğim bu. Bu kitapta benim hissettiğim oydu. Yani o kadar küçümseyici bir şekilde, o kadar kızarak, yani o kadar kızarak yazmış ki bu kitabı. Yazar çok sinirli bir insan gibi geldi bana. Bu arada fotoğrafını falan da bilmiyorum. Nasıl biri bilmiyorum kendi hayatında. Başka kitaplarını da okumadım. Okumam da muhtemelen. Hmm, hani yazarı bilmiyorum. Ama yani çok sanki sinirli bir şeylere çok sinirlenmiş ve o sinirle bu kitabı yazmış gibi hissettim. Hem o küçümseyici bakışı hem de çok o sinirli üslubu beni çok rahatsız etti baştan sona okurken. Benim maalesef şöyle bir huyum var. Ben bir kitaba başladıysam o kitabı bitireceğim. Yani maalesef yarım bırakamıyorum. Notre Dame'ın Kambur'unda da bu olmuştu. Anlattım az önce. Ben kitapları yarım bırakamıyorum. Yani belki yarım bıraksam benim için her şey daha kolay olacak ama yarım bırakamıyorum. Başladıysam ben o kitabı bitireceğim. Yani çünkü belki ilk başlarını beğenmedim ama belki sonrasını beğenirim diye okumaya devam ediyorum kitapları. Hiç sevmedim. Hiç sevmedim. İnsanların neden bu kadar sevdiğini de anlamadım. Yani dediğim gibi bu kadar çok alıntı olan, bu kadar belki de yani bana şey gelmiştir. Yani bu kadar çok alıntı olması belki insanlara normal gelmiştir. Belki bana garip gelmiştir, bilmiyorum. Ya da yazarın üslubunun bu kadar işte sinirliymiş gibi olması, bu kadar küçümseyiciymiş gibi olması belki bana öyle hissettirmiştir. Diğer insanlara öyle hissettirmemiş olabilir ki çok fazla seveni var. Dediğim gibi ben bu kitap hakkında olumsuz konuşan kimseyi görmedim. O yüzden zaten bu kadar çok merak ed- merak ettim ve aldım okudum. Ee, psikoloji alanında ben başka kitaplar da okudum. Ee, zaten daha önceki bir video, birkaç videomda da söylemiştim. Yani psikoloji kitapları ile ilgili böyle güzel bir öneri videosu çekmek istiyorum. Ee, psikolojik, psikoloji kitapları okuyorum ben. O yüzden de o konudaki değerlendirme şeyim de bence normal bir insana göre, hiç okumayan bir insana göre gelişmiş durumda. Belki de bu yüzden bu kitabı hiç sevmedim. Belki ilk daha önce hiç başka psikoloji kitabı okumasaydım da bu kitabı okusaydım belki çok sevecektim, bilmiyorum. Hmm, ama saydığım sebeplerden dolayı bu kitabı sevmedim. Evet, son olarak yine bir romantik kitaptan bahsedeceğim. Satır aralarında buluşalım kitabın ismi. Bu kitapta e, o kadar çok ana karaktere odaklanıyor ki yazar. Yani sadece dünyada ana karakter varmış gibi kendi ana karakterin arkadaşlarından, e, ailesinden neredeyse hiç bahsedilmiyor. İş arkadaşlarından hiç ama. Yani bakın e, tabii ki ana karakterden daha çok bahsedilmesi gerekiyor. Ama yan karakterlerden de bir şey, yan karakterlerle ilgili de bir şeyler anlatmalısın ki biz o hikayenin içine daha çok çekilelim. Hadi yan karakterleri geçtim. Ana kız karakterimiz E, aşık olduğu bir adam var. Romantik kitap zaten dediğim gibi. Ondan da hiç bahsedilmiyor neredeyse. Yani biz o erkek karakteri de hiç tanımıyoruz. Onun hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Çok e, o aralarındaki romantik bağ bana hiç geçmedi mesela. Bence onlar birbirlerini sevmiyorlar. <laughs> Yani çünkü çünkü bana yazar bunu hiç hissettiremedi. Diğer karakterleri yeteri kadar tanıyamadığımız için bu kitap beni hiç içine çekmedi ve bana hiçbir şey hissettirmedi de. Yani normalde romantik kitaplarda bir şey hissetmeniz gerekiyor. Ama hiçbir şey hissetmedim. Çünkü ne ana, ana karakterden çok bahsetmesine rağmen ana karakteri de hiç hatırlamıyorum bile. Yani bu kitabın ana karakterini. Sadece erkek karakterden ve diğer karakterlerden hiç bahsedilmediğini hatırlıyorum. Yani yazar onlara gerektiği kadar değinmemiş, onlardan gerektiği kadar bahsetmemiş. Bu yüzden de okurken çok sıkıldım. Hiç sevmedim. Yani hiç sevmedim. Evet, benim bahsedeceğim e, kitaplar bu kadar. Yaklaşık dokuz kitap falan oldu galiba. Tam saymadım ama. Dediğim gibi daha tabii ki de böyle çok beğenmediğim kitaplar var. Ama benim bu burada gösterdiğim kitapların hepsi hiç sevmediğim kitaplar. Yani benden beş üzerinden bir iki falan almıştır. Yani çok ortalamanın altında kalan, hiç beğenmediğim ve asla da kimseye önermeyeceğim e, kitaplar. Ama bazılarını tabii ki başka insanlar neden sevdiğini anlayabiliyorum e, bahsettiğim sebeplerle. Zaten videoda uzun uzun anlattım bunu. O yüzden e, başka insanların sevmesinin sebebini de anlayabiliyorum. Yani tabii ki de bu kitap, bu videoda bahsettiğim kitaplardan sizin okuduklarınız ve çok beğendikleriniz olmuş olabilir. Bu çok normal. Bana hitap etmeyen kitaplardı. Ama benim önereceğim kitaplar olmaz dediğim gibi. Evet, video bu kadardı. Kendi sevmediğim kitaplardan bahsettim. Yani hiç sevmediğim kitaplardan bahsettim. Sizin sevmediğiniz kitapları merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda mutlaka yazın. Hiç sevmediğiniz kitap oldu mu yani. Gerçekten hiç beğenmediğiniz, böyle benim bu video boyunca duygulu bir şekilde, coşkulu bir şekilde anlattığım gibi sizin hiç beğenmediğiniz, nefret ettiğiniz kitaplar oldu mu? Çok merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda mutlaka konuşalım. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım ve kitap okuyun.